Tamam mı?
Evet.
Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Ee, küvetteki gelinleri izlemeye geldiniz.
Ay evet, çok heyecanlı.
Neler söyleyeceksiniz? Beklentileriniz ne yönde?
Valla oyunu zaten çok merak ediyorum. Ee, ama oyunculardan biri Naz, e, benim çok eski arkadaşım. Ankara'dan artık yani çocukluğumuzu biliyoruz. O yüzden onu izleyeceğim için de çok heyecanlıyım. Ee, onun dışında pandemiden beri ilk defa bir oyunun premierine geliyorum. Hatta bir salonda ilk defa oyun izleyeceğim.
Ha.
O yüzden acayip heyecanlıyım. Yani güzel bir gece olacak.
İnşallah öyle olur. Siz neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
Valla ben de işte bir sinema filmi çektik. O bitti.
Ya, daha iyi bir yarın.
Ee, evet, daha iyi bir yarın, aynen.
Ha, ismini hatırladım.
Şimdi onun böyle bir festival yolculuğu başlayacak. Henüz izlemedim ben de, çok merak ediyorum. Daha kurgusu bitmedi. O var. Sonra bizim de oyunumuz pandemiden dolayı e, bitirmiştik. Şimdi onu tekrar oynama e, düşüncemiz, isteğimiz var. Bir okumalara başlayacağız bakalım. O yüzden de heyecanlıyız. Çok özledik çünkü. Öyle bir işte e, film görüşmemiz var ama o daha bah- bahar aylarında. E, ona daha var. Öyle yani.
Özel hayatınız nasıl gidiyor peki? Yavuz Can Konyalı ile bir beraberliğiniz oldu sette.
<laughs> Onu siz söylediniz.
Öyle bir şey yok mu?
<laughs> Biz öyle bir şey demedik. <laughs> Hayır.
Herhangi bir yalanlama da gelmedi ama haberler çıktıktan sonra.
Ee, ya hangi birini yalanlayalım? Ondan, ondan önce de bir şey çıktı saçma sapan bir arkadaşımla, ya hangi biriyle uğraşalım? Gerek yok öyle bir şeye. Ee, olursa görürsünüz zaten ya.
Peki a- ha o
Ben hiçbir zaman saklamadım. Çok iyi arkadaşız. Çok seviyoruz birbirimizi. Bizi çok yan yana da görebilirsiniz. Ee, ama hayatımda biri olursa zaten yanında görürsünüz yani.
peki hayatınıza alacağınız kişiye dair nasıl bir kriterleriniz var Hande Hanım?
Şimdi burada liste yapayım mı size bir tane? <laughs> Ya yok hiç öyle kriterlerim ya. Vallahi yok. Hayat bu. Hiç belli olmaz hayatınıza çıkacak, karşınıza çıkacak insanın nasıl biri olduğunu. Hiç öyle kurallarım yok.
Küpeler çok dikkatimi çekti, böyle takı kombinleri. Kaç delik var kulağınızda?
Beğendiniz mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, çok tatlı duruyor bence.
Bunlar da değil ama. Burada üç tane var. Burada da bir tane var.
Hı hı. En çok takılardan küpe mi seviyorsunuz?
Onlar evet çok seviyorum. Belli oluyor galiba.
Çok var. <laughs> Çok belli oluyor.
<laughs> Sizler iyi misiniz?
Teşekkür.
Her şey yolunda
Bizler de iyiyiz. Çok
Her şey yolunda.
mı?
teşekkür ederiz.
Süper, harika.
Teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bir fotoğraf daha rica edelim.